Merhaba, bu videoda sizlere HASUDER Eğitim Okulu salonlarına nasıl katılabileceğimiz ve ders dinleyebileceğimize ilişkin işlevler anlatılacaktır. Öncelikle adımızı, soyadımızı yazıyoruz. Daha sonra salonunu belirliyoruz ve şifremizi yazıyoruz. Ben şu anda katılımcı şifresiyle salona giriş yapmayı deniyorum. Evet, karşımıza Adobe Flash Player ayarlarıyla ilgili bir uyarı geldi. Mikrofon erişimi, kamera ve mikrofon erişimi için izin istiyor sistemimiz. Buna izin veriyoruz. Daha sonra, ikinci sesli düğmesine tıklıyoruz.
Daha sonra ikinci aşamada da sesli katıl düğmesine tıklıyoruz.
Ama, konuşmalarımızı şu anda,
Ama konuşmalarımızı şu anda duyamıyorsak mikrofonumuzla buradan değiştirebiliriz.
Mikrofonu seçeneğiyle
Mikrofonu değiştir seçeneğiyle mikrofonumuzu değiştirebiliriz.
Tıkladığımda mikrofon ayarları, kayıt sesini artırma, azaltma işlemlerini Şuradan mikrofon seçimini yapabiliriz.
Tıkladığımda görüyorsunuz mikrofon ayarları, kayıt sesini artırma, azaltma işlemlerini yapabiliriz. Şuradan mikrofon seçimini yapabiliriz.
Şimdi kapatıyorum.
Şimdi kapatıyorum bunu. Sesli katıla tıklayarak
Sesli katıla tıklayarak konferansımıza sesli katılmış oluyoruz. Herhangi bir zamanda konferanstan yanlışlıkla çıkacak olursak yine sol üst köşedeki kulaklığa tıklayarak girebiliriz. Şu anda dinleyiciler hem katılımcılar, kullanıcılar listesinde varız hem dinleyiciler listesinde varız. Ee, kulaklığa tıklarsak dinleyiciler listesinden çıkarız. Ama tekrar tıkladığımızda da giriş yapmış oluruz. Kendimizi sessize almamızda yarar var. Şu anda sesli e, gözüküyoruz. Bunun için sessiz yap tuşuna bastığımızda sessize alıyoruz.
You are now muted.
Konuşun tuşuna basıyoruz.
You are now unmuted.
Tekrar konuşuyoruz ve karşımızdakiler bizi duyuyor. Performans ile ilgili bir uyarı geldi. Evet. Ee, buradan mikrofon ayarını paylaş, mikrofonu paylaş dediğimde çıkacağız. Çıktık. Ee, artık konuşmaları duyamayız. Ama tekrar tıkladığımızda bu pencere karşımıza gelir ve e, dinleyiciler listesine girmiş oluruz.
tıkladığımızda bu pencere.
Dolayısıyla konuşmaları rahatlıkla duyabiliriz. Buradan kameramızı paylaşabiliriz sol üst köşeden. İlk tıklamada karşımıza kendimiz gün görebileceği bir alan gelir. Ee, ve bu görüntünün e, hemen altında paylaşımı başlat yazan şurada gördüğünüz gibi tıkladığımızda da video havuzu denen yerde herkesin görebileceği şekilde e, kameramızı paylaşmış oluruz. Son olarak sağ tarafta sohbet bölümünü ele alalım. Sol alt kısma doğrudan e, yazabiliriz.
Bunu herkes görür. Yani buraya yazdığımızda şu yukarıda sohbet kısmının hemen e, altında görüyorsunuz tümü var. Buraya yazdığımız her şeyi katılımcıların tümü e, görecektir. Ama aynı zamanda artı kısmına tıkladığımızda da burada şu an ben tek olduğum için diğerlerini göremiyoruz. Tüm katılımcıları tek tek görürüz ve e, kişilere tek tek mesajla yazabiliriz. Yani kişiler ikili görüşmelerde yapabilirler. Diğerleri görmeden ikili görüşmeleri de e, yapmak mümkün. Evet, e, kısaca anlatacaklarım bu videoda sizlere bunlardan oluşuyor. E, teşekkürler.